Aslında evet bir moda giriyorum ama normalde aslında böyleyim tabii ki.
Evet, normalde böyle daha böyle eğlenceli, gülüş, güleç bir insan ama
Evet evet öyleyim. Kamera görünce bir şey oluyor galiba bana.
bir şey ne oluyorsa bize de olsun o.
Gerçekten öyle.
Ne o? Yani çünkü bizim bir taktiğimiz yok. Ee...
Benim nasıl bir taktiğim olur? Şöyle yapsam düzeliyor mu yani?
<laughs> Hayır yani.
Bu ne ki yani? Bu anca şey böyle hani kabız olmuş gibi dururum yani.
Bir taktik yok.
Hani ulan çocuğun bir şeyi mi var acaba falan derler yani.
Ama Merve'nin mesela bu pozları şurada işe yarıyor arkadaşlar. Mesela Caps'lerde falan görmüşsünüzdür. Ee, Merve Boluğur'la Adriana Lima'nın bir pozu var.
Evet ya.
Gerçekten e, milli güzelimiz yani. <laughs> Adriana Lima'dan daha güzel çıktığı pozu. Onur.
Verelim.
Biber, biber gurur duyalım. Bak.
İşte bu be. Abi biz biz niye alınıyoruz ki şu an yani? Bak Adriana Lima'dan iyi çıkmış ya.
Evet. Evet.
Bunu bile çürütmüş arkası.
O gün, o gün çok kastım ama.
O gün, o gün ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Çok kastım.
Mesela şu gözünü böyle siler gibi yapıyorsun ya. O denk mi geldi mesela? O bile çok cool.
Denk geldi.
Adriana seninle fotoğraf çektirmek için can atıyor gibi duruyor. Çok iyi taktik o. Ne o?
Denk geldi.
Gözüm böyle.
Öyle oldu yani doğal.
Bak onun da cool durması olay ama. Mesela biz gözümüzü böyle siler. <coughs> Böyle falan silersin. Onu da çıkarsın.
Böyle siliyor bak. Böyle siliyor.
Şöyle falan. Hey o da.
Yani şu ilki poz evet kabul ediyorum ama ikincisi hani o doğallıkla çıkmış bir şey.
Ama iki türlü de Adriana'dan daha güzelsin biliyor musun?
İlki çok iyi. Vallahi öyle.
Vallahi Merve Boluğur'a büyük bir alkış.
Emin ediyorum.
Böyle bir arkadaşım oğlum için gurur duyuyorum.
Ay annesine babasına da alkış.
Aa.
Evet. Anlamadım ama alkış.
Evet. Evet, sonuçta ortak bir e, ürün. Yani e, güzel denk geliyor bazen. Bazen <laughs> denk gelmiyor.
Güzellik kartvizitmiş.
Güzellik kart vizitmiş.
Kartvizitmiş.
Açsana biraz.
Yani zaten güzelsen her şey tamam.
Her şey tamam mı?
Mış.
Değil ki.
Bence de.
Ben şimdi mesela, ama ben güzel değilim.
Ama bak. Ama bak kız ne güzel.
Hayır tamam bak güzel.
Bak ne güzel.
Bak o da güzel. Ve mesela bir şeyler yapmak için hayatta hep çabalamak lazım galiba. Mesela sen de...
Ama onlar da çabalıyor. Bak şimdi.
He he.
Şimdi o, o başka bir şey.
He.
Çalışmazsan öyle armut piş ağzıma düş beklersen olmaz.
Tabii canım.
Bak o güzellik, o kartvizit yırtılıp atılabilir.
Evet.
Ama sen onu güzelleştirirsen, parlatırsan. Şimdi bazı insanlar vardır, ben hep onu derim. Hani yerde parlak bir şey görürsün, eğilip almamana imkan yok. Ha, eğilir alırsın yani. Şimdi bu kızların oyunculuk ve çabalarını ben şey oyunculara bu yüzden acayip saygım var. Çünkü onlar ilk başladıkları zaman bu hale gelmek için oturdukları yerde olmuyor o işler.
Olmuyor. Evet.
Onlar nasıl uğraşıyorlar, nasıl çabalıyorlar, nasıl sabahın körleri o dizilerde, aman bırak Allah aşkına, zor iş.
Hem şey de öyle mesela. Oğuzhan da, Oğuzhan da mesela... Hayır Oğuzhan da mesela güzel çocuk.
Ne kadar çabaladığını ben biliyorum. Yani normalde e, İbo ile biz onun iki...
Ay sen niye hemen bir Oğuzhan'a... Bak Oğuzhan dedin, evet.
Hayır çok... Hayır çok...
Hemen uzaklaştı,
Hemen düzeldi.
Hayır çok...
gördün mü?
Hemen dersini aldı.
Hemen hemen mesafe koydu.
Hayır çok net bir örnek var ya, güzel çirkin diye. Böyle hani e, bizde çok net... Kendimi de koydum.
Yok kendini koyma. Bence sen tampon bölge gibi bir şeysin bence.
Değil mi?
Hani böyle bir yanın güzel gibi duruyor seni. Bir yanın gerçekten çok kötü ama.
Bugün ona karar verelim mi? Ben iyi miyim? Mesela dur. Bir dakika şu an çok güzel. Hayır öyle değil. Alkış değil. Lütfen. Arkadaşlar. Alkışı yine Kadir başlattı. Ben istiyorum ki
İçinizden gelsin.
içinizden <laughs> gelsin istiyorum. Bir şey bak gerçekten çok yakışıklı olma ihtimalim çok yüksek.
Yani bak yemin ediyorum on beş yıldır bekliyor. Bu millet bekliyor senin yakışıklı olmanı bak.
Bana bu.
Ay bu zamana kadar olmadıysa bundan sonra ne olur?
Bence zor. Bundan
Zor zor.
Ya şimdi sizin üçünüzün arasında en yakışıklı, hatta kızmasın bazı arkadaşlar, yani yakışıklı Oğuzhan.
sonra busun.
Değil. Hayır hayır.
Evet, lütfen.
Değil.
Biz de, biz de alkışladık.
Kadir.
Sonra, sonra,
Bir dakika bir dakika. Ben herkesin alkışlamasını anlarım ama Kadir. O
Mertcan.
Kadir sen yapma.
Mertcan. İkiniz şu an sadece konu benken alkışlayın. Buyurun.
bak sonra birazcık ikiniz arasında, çünkü ikiniz böyle birbirinize yakınsınız aslında tip olarak.
İki böyle mi?
Evet.
Yok artık canım. Ama bir şey söyleyeyim. Belli bir kafa kafa ölçüsünle alakalı herhalde.
Beğenmiyor musun?
Bizi karıştıran oluyor. Garip bir şekilde ama bilmiyorum ne olduğunu, neden.
Bence güzel. Ben bununla gurur duyuyorum.
Ben de gurur duymaya çalışıyorum yani.
<laughs> Ben gurur derken sen niye tereddüt ettin?
Ben niye tereddüt edeyim yani? Ya insan ne bileyim Oğuzhan'la karıştırılmak istiyor.
Beni bunlardan kurtarır mısın?
Ne bileyim yani hani.
Asıl doğrusu o gibi.
Gel ben seni bu hayattan çekip çıkarayım,
Abi işte.
Beni, beni sahnelere çıkarır mısın Suzan
bunlarla olmaz.
O ne ya, hayattan çek.
kardeş?
Nerede o?
Yeter.
Lütfen bir şey hayattan çıkaracak bir şey yok. Sen memnun değil misin? Bir şey söyleyeyim.
Çok.
Şu an bizim yanımızda çok yakışıklı.
He.
Ya onu koy.
Şurada Kevan'la, Kenan'la Kıvanç otursa.
Aa yok be, yok yok, o kadar da değil, haksızlık yapmayın çocuğa.
O... Hayır yanına iki tane böyle dev gibi bir şey koyduğunda böyle küçümen kalıyor burada. Biz gördük.
Ya.
Hayır olsun, gene yakışıklı birini çağır, o yakışıklı durur yani. Bak, ağız,
Ama biraz sende <laughs> biraz kaldı.
Hafif bir güvenini kaybetti ama son cümlede.
Biraz kaldı.
ağız burun okka gibi çocuk.
Ben ikisinin arasında çok şey.
Evet yakışıklı ya. Bizim bir gururumuz.
Çok yakışıklı.
Senin bir tek dudakların o da bazen fazla çıkıyor.
Sen bana rahat ol.
Ya uçuk çıkardı.
Ha.
Uçuk çıkardı, altı ayda geçti uçuk ya.
Senin de gözlerin parlak.
Evet.
Uçuğu altı ayda geçti yani.
Lütfen uçum geçti lütfen.
Buyurun konuklarımızı dinliyoruz.
Bensu, Bensu senin senin mesela Instagram'daki ilişki nedir?
Evet.
Sen biraz mesela önem veriyormuşsun Instagram'ına.
Evet, veriyorum.
Mesela bazen arkadaşlarına fotoğraf çekiyormuşsun. Instagram'ı blog gibi kullandığın için uymuyor diye o fotoğrafı koymuyormuşsun. Kırıl yani nedir senin durumun?
Evet ya ben e, görselliğe önem veriyorum ve Instagram'ımda ya girip baktığımda da bütün fotoğrafların birbirine uymasına çok dikkat ediyorum.
Nasıl bir uyum arıyorsun fotoğraflarda?
E, fotoğrafların renkleri, e, kalabalıklığı falan şu an biraz bozuk olabilir ama e, buna çok dikkat ediyorum.
Nasıl şu an bozuk?
Şu an hatırlamıyorum da şu an biraz bozuk galiba.
Neye bozuk bozuk?
Ama şöyle yani arkadaşlarım başta fotoğraf çekiyoruz hep beraber. Arka plan böyle bayağı karmaşık. Herkes koyuyor fotoğraf. İlk zamanlar yani hani ben oyuncu değilken de böyleydi.
Sonra ben bakıyorum beğenmiyorum fotoğrafı. Yani çok güzel çıkmışız ama kalitesiz, rengi kötü falan koymak istemiyorum. Bozuyor çünkü o görüntüyü.
Sonra düzeltmiyor musun? Düzeltmeler var şu an.
Düzeltmeler var da düzelecek gibi olmuyor bazı fotoğraflar.
Ben kendimi çok zayıf yapıp koyuyorum mesela. Öyle şeyler var şu an.
Öyle şeyler yapmıyorum.
Ay böyle oynuyor musun hiç fotoğrafla?
Fotoğrafların e, sadece ben renkleriyle oynuyorum. Filtre koymuyorum genelde.
Renkler vesaire.
Renkleriyle oynuyorum. Bir şeyi inceltmiyorum. Özellikle inceltmemeye önem veriyorum. Çünkü sonuçta insanlarla karşılaştığımızda bu muymuş ya falan demelerinden çok korktuğum için ben güzel çıkan fotoğraflarımı da tabii ki daha çok onu koyuyorum ama kötüleri de koymaya çalışıyorum ki insanlar beni gördüklerinde hayal kırıklığına uğramasınlar.
Hayal kırıklığına uğramasınlar.
Evet, onun için çok doğal hallerimi de koymak istiyorum.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Senin ne kadar enteresan kaşların var. Bununla ilgili çok şey...
Saçlarım biraz...
Kaşların çok kaş. Yani kaşları bende de
Sendeki kaşlar bende de olaydı. Öyle bir şarkı var.
Öyle bir şarkı var ya kardeş ya.
Değil mi? Bunun şarkısı değil mi?
Yok ben mesela bazı bazı insanın böyle yüzü çok
Tam yerine geldi Suzan.
Tam yerine geldi ama konuşuyor, vermiyor.
karakteristik olur ya böyle ben konuşuyorum diye mi? Aa bir şey söyleyeceğim. Sendeki kaşlar bende de Aa, mikrofonu ver abi.
Orkestra!
O değil, diğerini ver abi. Bu şarkıyı dinlemeden şuradan şuraya gitmem. Bensu Soral'ın kaşlarından, ay ben söyleyemem. Hazır mısın? Söyler misin? Vallahi. Alkışlar Suzan kardeşe gelsin arkadaşlar.
Orkestra. Haydi bakalım. Sen Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Sendeki kaşlar bende de olaydı yar. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Kaşları senden, rastı benden. Ela gözü küçük hanım, ayrılamam ben senden. Sendeki dudak bende de olaydı yar. Sendeki dudak bende de olaydı yar. Dudakları senden, ruju da benden. Ela gözü küçük bey, ayrılamam ben senden. Dudakları senden, öpücüğü benden. Ela gözlü küçük beyim, ayrılamam ben senden.
Çok saçma, şarkının sahibi çok sinir olacak.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Vallahi var ya.
Şarkıyı üzerime alınabiliyor muyum?
Tamam güzel. Tabii, tabii alınabilir.
Neyse. Bu şarkı san- tamamen sana ithafen yazılmış.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Yani gerçekten yüzündeki en karakteristik şeylerden biri kaşın.
Ya o e, babamın da kaşları böyle. Hiçbir şekilde ablamın da kaşları böyle.
Ablanın abla...
Yani hiçbir şekilde oynamıyoruz. Normal her genç kız gibi. <laughs> Ben de fazla çıkanları alıyorum. Onun dışında bir şey yapmıyorum. Böyle Allah böyle yaratmış. Beğenen de var, beğenmeyen de var. Tabii ki saygı duyarım. Ama <laughs> tabii ki zevk meselesi ama hiçbir şey yapmıyorum kaşlarıma.
Beğenmeyenden Allah bin türlü belasını versin. Kimmiş onlar?
Yapmamanız çok güzel.
Bu arada ben de dudaklarıma bir şey yapmıyorum arkadaşlar.
Evet.
Heh, merak eden soranlar oluyor.
Vallahi. Bak doğduğumda aha böyle doğdum. Git git ben dudaklarıma yetişmek için şişman oldum arkadaşlar. Emoji bölümüne geldik arkadaşlar.
Evet.
Emoji, emoji kullanır mısın telefonunda falan çok?
Kullanıyorum.
En çok kullanan emoji hangisi Merve?
Alev.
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 Uuu, alev tabii ki.
Alev.
Ne zaman kullanıyorsun Alev'i?
Selfiler yanına alev.
Evet.
He?
Yakıyoruz, yanıyor falan hep öyle.
Her şeyde kullanıyorum yani.
Hayır mesela Merve ne yapıyorsun bu gece dışarı çıkıyor muyuz? Alev mi yani mesela? Hayır şey ne konu ne yani? Hangi konuda?
Mesela bir şey beğendim. Çok şık olmuş arkadaşım.
He. Merve nasıl olmuşum güzel mi? Alev.
Yanar.
Yanarsın.
Yanar.
Yanar.
E, en çok Alev'i kullanıyorsun.
Evet, çok öyle kullanıyorum.
Başka var mı aklında kalan?
Bir de yanında böyle kalpçik var ya. Şöyle.
Öpücüklü kalpçik.
Ne o ya?
Ha, öpücük kalpçik. Kalpçikli.
Ha ağzından öpücüklü.
Ha, ağızdan öpücükli. Ha, evet.
Ağızdan öpücüğü kullanıyorsun. Onu ne zaman?
Nerede?
Ya tamam güzelsin bırak artık gibi. Hani orada...
Onu genel olarak herkese kullanıyorum.
Genel ağızdan kalp çıkan şey.
Evet, evet, aynen.
<laughs> Suzan kardeş emoji kullanıyor musun?
Çok kullanıyorum. Çiçe- çiçekler, dudak, kırmızı dudak, kalp, bir sürü çiçekler.
En çok?
Kalbi herkese göndermiyorum tabii.
Ha. Mesela hangi kalp?
Uğur, uğurlu şeyler.
Renkli kalp mi atan kalp mi?
Kırmızı ata, bazen atan kalp.
Neye göre değişiyor?
Duruma göre.
<laughs> Ne ne atıyor yani? Atan kalp atın oluyor mu atan?
Yani.
Aman iyi be, tamam, her zaman niye atayım onu atan kalp?
Bana niye atan kalp atmadın bugüne kadar?
A, atarım anacığım. Aa.
Atsana mor kalp falan atıyorsun bana. Atsana atan kalp. Dursun telefonumda.
Ha, tamam atarım.
Cepte dursun.
Atarım ben sana.
Çünkü o attı mı hep atıyor. <laughs> Bak bak yıllar sonra ay Suzan kardeş WhatsApp atan kalp.
Tabii açıyor yine atıyor.
O dursun. At bana.
Aa, tamam ayol.
Çıkışta at. Konuşuruz sonra. Sen en çok bensu kullandın.
Hay Allah.
Ben en çok herhalde bu ağzından böyle şey salyaları akan bir emoji var ya böyle çok böyle.
Ağzından
O ne?
Aa evet böyle
Salya olduğunu düşünerek atıyorum yani ben öyle kullanıyorum.
uyuklayan evet evet doğru.
Salya o.
Evet, en çok onu kullanıyorum.
O ne lan?
Hani var ya şöyle bir emoji var ya. Ee, Merve'nin yanına nasıl çıktık öyle düşün.
Bir şey böyle.
Şöyle öyle bir on...
Ağzından salya mı akıyor? Ben onu bilmiyorum.
Evet evet öyle bir emoji var.
Evet.
Onu ne zaman kullanıyorsun?
Genelde bir şeyi çok beğendiysem.
Alev yerine sen salya mı?
Bayıldım anlamında.
Aynen ben genelde onu.
O ne ya?
İğrenç.
Çok güzel.
Vay be.
Evet.
Biri alev yolluyor, biri salya yolluyor.
Ağzıma suyu aktı.
Ondan gel.
Ha, ay, kız ağzın suyu diyor.
Düşün ikisiyle bir WhatsApp grubun olduğunu düşün.
Evet.
Evet.
Nasıl olmuşum alev, salya ne oluyor ya falan dersin.
Başka ne var?
<laughs> Onun alevini söndürüyorum sadece.
<laughs> Karşılıklı. Neler var başka?
Başka e, maymun kullanıyorum.
Utanan var mı?
Utanan maymun kullanıyorum.
Utanan maymun mu yoksa kaka yapan maymun var mı ya?
Yok artık ya.
Öyle bir maymun yok inşallah.
Gülen kakayla utanan maymunu kaka var.
Sen em...
Böyle bir şey var böyle. Yapıyor. Böyle duruyor.
Hayır sen emojiden ne istiyorsun ya? Ne o ne
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya da sen
yapmasını bekliyorsun acaba?
Ah.
nasıl bir muhabbet içindesin artık?
Ben, hayır, ben, ben bazı emojileri birleştiriyorum.
İkisini karıştırdı.
Utanan maymun kaka yapmıyor mu abi?
Evet.
Yani onları birleştirdim.
Abi yapıyordur da emojisi yok yani.
Şimdi emojilerle şarkı tahmini yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ee, Merve ile İbo bir takım, Bensu, Suzan kardeş ve Oğuzhan Koç bir takım.
Buyurun hazırız.
Çok güzel.
Ben ne yapıyorum?
Merve bizim takımız.
Bu arada, bu arada emojilerde
Şa
Ben hiç izlemedim, hiç
de...
Öyleyim.
bilmiyorum.
Açıkla.
Tamam. Ben şimdi açıklayacağım sana. Bu arada emojilerde İbrahim'in olduğu takımlar, Oğuzhan'ın olduğu takımlar, İbrahim'in olduğu takımlar önde miydi neydi?
Hayır Oğuzhan önde.
Kim? Ben mi?
Oğuzhan, he. İbrahim'in olduğu takımlar, Oğuzhan'ın olduğu takımlar, Oğuzhan'ın olduğu takımlar bir farklı önde. Sezon finalinde bugün Merve ile yetiştin yetiştin kardeşim.
Yetişemezsem?
Yetişemezsen Oğuzhan'ın saçları sıfıra vuruyoruz.
Ben yetişemezsem.
Aa!
Evet.
E, niye Oğuzhan ceza alıyor ben yetişemezsem? Aa çok iyiymiş bu anlaşma, ben sevdim. Süper.
Hayır. <laughs> Hayır. Çok güzel. Hayatımda duyduğum en saçma anlaşma bu.
Ama anlaştık.
Kazanırsam saçların
Peki,
Senin bundan haberin yok.
sıfıra vuruluyor. Ve
peki bir şey
Evet.
ben bunu şu an öğreniyorum.
söyleyeceğim. Ee, kazanırsak ne?
Kendi programım ha, yanlış anlamayın.
Ödül ne?
Kazanırsanız Oğuzhan'ın saçlarını sıfıra vuruyoruz.
Hayır, kazanırsak, biz kazanırsak ödül ne?
Oğuzhan'ın saçlarını sıfıra vuruyoruz. Çünkü o, siz
İyi de bu bir ödül değil ki Merve için.
Merve için bir şey ifade etmiyor belki.
Hayır Oğuzhan'ın saçını niye sıfır vuruyoruz şu an çocuğa?
Oğuzhan'ın kestirdiğimiz saçlarını İbrahim'e koyuyoruz. Ne bileyim ben o.
Ben anlamadım. Ne yapacağım ben onun saçlarını?
Ya ödül ödül düşünmedik yani. Tamam, kazanırsanız ne isterseniz o oluyor. Ya ne ki?
Sezonun şampiyonu siz oluyorsunuz kazanırsanız.
Evet.
O karşılığında ne
Kazanamazsak kazanamazsak.
Altın kavga.
Tamam.
Ne alıyorum karşılığında?
var diyor. Allah Allah.
Karşılığında e, Merveciğim, ben benim sana olan sevgimin kat kat ya, ya Allah öyle bir hazırlığımız yok.
Ay.
Ne istiyorsan o.
Ya ne alıyorsun bizim alev?
Ale.
Yani o. Kazanırsın alev.
Sen ale.
Yanarlı dönerli bir şey yok mu?
Tamam sen. Evet.
Yarışmalarda iğrenç.
Bir.
Gerçekten mi?
Hazır mısınız? Bir.
Tamam dur. Çözeceğiz. Vallahi ben.
Bir. İki.
Bak şöyle çözeceğiz. Aç bakayım.
Bir, iki, üç.
O ne ya? Koşan koşan adamlar var.
O ne?
Koşuyorum.
Geceler, geceler.
Koşuyorum.
Ee, bu yüzden her gece ben...
Bu yüzden... Bravo be!
Merve Boluğur'a büyük bir alkış.
Vay be.
İşte bu! İşte bu! Bravo.
Evet arkadaşlar, bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Her gece üzülmüşüm.
Bu yüzden her gece bu aşkın diline düşmüşüm. Bu her gece ben.
Kalpten dil mi çıkıyor orada?
Ben yapamam artık.
Gece düşme, dile düşme.
Kalpten değil. Helal olsun Merve.
Bir şey söyleyeyim mi? Koşan adamı görünce zaten aklıma Mirkelam geldi.
Ben hani oyunu anlamamıştım
O kadar.
İşte çok ya, bence mükemmel.
ya.
Olacak iş değil ya.
Bu arada
Ya.
Bilmem
arkadaşlar
Bir şey söyleyeyim.
inanılmaz.
Ben doksanlar çocuğuyum ama.
Doğru.
Ya.
doksanlar güzel şarkıyla bak.
Ben de öyleyim ama
Koşan adamı ben söyledim bir de sana.
Ya.
Sen doksan bir çocuğusun.
aklıma ucundan geçti.
Sen
Sen doksan
Doğru
sen
birsin o yüzden.
söylüyorsun.
tam doksan.
Pardon.
Kaç, kaçlıydın sen?
<laughs> Sen doksan bir.
doksan, doksan birlisin.
Ee, doksan bir.
Kaçlıydınlara girme şu an eser yani.
doksanlar seksenler.
Hayır ama ben doksan kuşağıyım diye.
Ama altmış üçlerden şarkı yok bizde. Ya kurban olayım.
Ne çirkin bir şaka bu ya. Yazıklar olsun Eser.
Ben kendimi her zaman affettiririm. Bir şey söyleyeceğim.
Belki de ben sana hafifim. O ne ya? Hadi.
Evet.
Ee, şahane, bir sıfır öndesiniz.
bir sıfır.
Bu arada Mirkelam Şarkıları albümünde ben de Joker'i söylüyorum arkadaşlar.
Tamam ben...
O albümde beni dinleyin. Evet.
Kendi reklamını sıkıştırdı araya.
Oo.
Böyle bir şey yok ya.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Buyurun.
Hadi.
Kadir, Mertcan. Böyle bir şey yaptığımda ilk alkışı basar, artık o alışkanlık olsun. Tamam abi, o tam süpersin ya. Çok güzel. Mertcan çok mutsuz durumdan, biliyor musun?
Mertcan evet.
Evet, hazır mısınız? Ama sen ne, nereye bakmak istiyorsun?
Ay ben çünkü onlar iki kalıyor, onlar da iki kalsın.
Hayır lütfen, öyle bir şey yok.
Bizim size ihtiyacımız
Aa.
O ayarı yaptık.
var, gelin.
Evet, evet.
Bu, bu İbo çok şey...
Ben beceriyorum.
Hayır.
Ay lütfen.
Arkadaşlar benim
Suzan kardeş.
Hayır.
Ben yokum gibi.
Kelimeyi öyle bir yerde kesiyorsun ki.
arkadaşlar benim jenerasyonumda bunlar yok lütfen.
Suzan Var var, ben seni jener... Bak bir şey diyorum Suzan kardeş. Bu İbo çok iyi tahmin ediyor. Oğuzhan müzisyen olmasına rağmen anlamıyor konuyu hala. O yüzden sana ihtiyacı çok var.
Bana abi bugün bana ya. Bu sezon finali bana ya.
Lütfen. Evet. Lütfen.
Zaten bu anlamadı ki, Merve anladı.
Lütfen sessizlik. Bir, iki, lütfen.
Hadi bakayım.
Aa!
Aa.
Hadi Eser.
Ama lütfen oyun oynuyoruz burada. Bir, iki, üç.
Aç. Düşünüyorum.
İçiyorum.
Seyirci sessizlik.
Kadeh.
İçelim, güzelleşelim.
At kadehi elinden.
Den.
Ah.
Kim?
Aa, ka kana
Değil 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 ya değil abi.
Kadehinde zehir olsa yine
Güzel gidiyorsunuz.
Şey Suzan kardeş.
kadehi de kırılsa,
İçiyorum.
Sırasını
İçelim, güzelleşelim mi?
kadehler kırılsın beyler,
Ne bu?
İçiyorum.
kadehinde
İçiyorum her gece.
Güzel.
içinde aşk kalp.
Hayır değil.
Şşş, sessizlik seyirci.
Ya yürü git, ben bilmiyorum ya.
Ama lütfen.
Kadehler kırıldı vardır hadi ya.
Seni düşündüm kadehlerde.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Kırıldı.
Ama biz verdik be.
Bir türlü kendimi.
Avuta.
Oğuzhan.
Oğuzhan çok güzel söylüyor.
Oğuzhan.
Oğuzhan.
Kaç kadeh kırıldığı İbrahim tahmin etti ama Oğuzhan bir kuple söylersen çok
Bilemedik ya.
Hadi.
mutlu oluruz be. Hadi be.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Bravo.
Bravo.
Bak bu oyunun en zevkli tarafı ne biliyor musun? Bilemediği şarkıda şarkı söylüyor ya.
Evet, o çok hoşuma gidiyor.
Bilemiyor. Kim bilir kimler var.
Böyle söyledim zaten.
Çok güzel.
iki sıfır oldu ya.
Ya bu arada Üç Adam'ın ilk kuruluşunda bu şarkıyı
Ben de.
Bunu girdik biz ya.
başta bir şey anlatıyordum.
Affedersin.
Pardon.
Anlatmıyorum artık.
Anlat anlat. Aa, ant ver.
Çünkü hayır hayır. Üç Adam'ın ilk, ya ilk programlarında söylemiştin ya bu şarkıyı.
Aa.
Evet.
YouTube'da ben hala açıp dinliyorum biliyor musun?
Vallahi mi?
Yanındayım, fanınım. Öyle düşün.
Evet.
Teşekkür ederim.
Oo.
Bak.
Güzel toparlan.
O
Güzel toparladın.
Ya ben, ben de.
Eser.
Güzel toparladın.
Yalnız o YouTube'daki videoyu izleyenler için söylüyorum. Ben bir marakas, o sıkı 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 diye çalan bir alet var ya.
Onu böyle mikrofona bir çalmışım. Aşağıda bana ne giydiriyorlar biliyor musun?
Ama ben de her dinlediğimde sana giydiriyorum.
İbo mu?
Çünkü şöyle bir Oğuzhan'ı dinliyorsun, arkada sıkı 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 diye bir şey çalıyor.
Evet. Ama sıkı sıkı bana demediler ki o mikrofon oluyormuş. Ben de benim sesimi almıyor diye böyle böyle sallıyorum. Bilmiyorum ki ne yapacağımı.
Hep bir fazlasın. Hep bir, bir tık fazlan var.
Evet. Ama o
Ben de
Konuşuruz.
alette bir gariplik var arkadaş.
orkestrama gıcık oldum.
Bunu konuşuruz.
Tek başına hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet arkadaşlar iki sıfır oldu. Haydi oyuna
Benim
Hadi Suzan kardeş.
konsantre.
orkestra bana yardım edin.
Suzan kardeş.
Lütfen abi hadi.
Suzan kardeş lütfen oyuna konsantre.
Orkestra bana yardım edin. Benim orkestram bana yardım edin.
Orkestra bir şey diyemez.
Geliyor.
Öyle torpil yok.
Bensu Soral hadi yollamayı biliyorsun
Üç Bir,
Öyle bir şey kopya yok.
emojileri lütfen.
bir, iki, bir, iki, üç.
Edemedim. Aa.
Haydi,
Haydi gel benimle
Ha.
hay gel beni.
ol, oturup yıldızlardan.
Haydi
Aa ateş.
Hay, haydi.
gidelim haydi.
Haydi,
Hay, haydi gel
Hayır ya haydi
haydi.
benimle ol, oturup yıldızlardan
güzel, haydi güzel.
Evet.
bakalım dünyadaki.
O kız niye öyle?
Haydi gel, haydi gel içelim.
Haydi de şey.
Güzel yerlerdesiniz.
Haydi gel.
Haydi.
Haydi okey.
Haydi.
Haydi gel benimle ol.
Evet çok güzel.
Oturup yıldızlardan bakalım dünyada.
Haydi gidelim.
Yansın. Tenler yansın bu.
Haydi. Ne? Haydi.
Yansın.
Haydi gel.
Tenler yansın, yüzler yansın.
Ama haydi haydi ile başlıyor.
Yıldızlar gece.
Kesin haydi.
Haydi okey.
Haydi gel bu gece. Haydi gel bu gece.
Hayır.
Haydi yüzüne
Haydi.
Ha, haydi.
aydınlık ışık ateş.
Hay, haydi.
Ateş.
Ateş, alev.
Haydi.
Alev benim bilmem lazım.
Oynayalım. Haydi gel oynayalım.
İbo ne yapıyorsun ya?
Haydi gel bu gece oynayalım.
Güzel.
Ayıp ya.
Çık çık bir şey.
Haydi oynayalım güzel.
Haydi.
Haydi bu, haydi a.
Haydi.
Ama nasıl oynayalım?
Ne yapıyorsun derken o da kopya istiyor.
Haydi.
Hay, haydi.
Biraz ipucu ver Eser.
Haydi hadi güzel.
Haydi gamzelim gece yanar tenim.
Haydi.
Ya!
Haydi gamzelim bu gece raks edelim.
Haydi Gamze'lim.
Haydi gamzelim gece yanar tenim. Haydi gamzelim bu gece raks edelim.
Ya böyle bir şey yok ya. Haydi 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 diyorsun. Bir tane ya arkadaş haydi Gamze'lim.
Bütün haydiler.
Bunlar ne Gamze işte.
Arkadaşlar ben buluyorum, bunlar tamamlıyor.
Evet.
Evet.
Bu ne ya?
Ne buldun? Haydi'yi buldun. E zaten bunun haydi olduğu belli.
At alev
Lan ya çok güzel.
olsun. Onların da Gamze olduğu belli değil zaten.
Ay bir de şu an şey diyorsun yani. İki kişiler ben fazlalığım falan.
Ama ne be? Ha benim eteğim takılmış ondan.
üç sıfır oldu.
Sıfır oldu, olmadı.
Ay eteğim kaldı burada.
Dur ben halledeceğim ben.
Soyunacağım.
İbrahim tam anlaştığımız gibi.
Abi ben halledeceğim.
İbrahim.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Merve diyor ki kazanıyoruz buzdolabı buzdolabı verselerdi diyor. Ya. Çirkinleşti. Heyecanı attı.
Derin dondurucu, derin dondurucu
He,
Derin dondurucu.
veriyorum.
heyecanı attı. O zaman kazanırsak çarşıya götürüyoruz herkes.
<laughs> Nerede açılıyor? Evet. E, üç sıfır oldu arkadaşlar lütfen. Doğru düzgün oynayın.
Hadi lütfen. Ben
Ya
Bensu.
inanıyorum biz iyi bir takımız.
Evet.
ben niye ben çay içmedim?
Suzan kardeş. Sen konsantre değilsin.
Hayır ben çay içmediğim için kafam yerinde değil. Çay
Çay iç.
Çay,
çayım yok.
Çay mı?
çay lazım.
Su vermiş.
Çay verin abi. Suzan kardeşin çayı gelsin bu oyun devam etmez.
Lütfen.
Hadi o zaman devam.
Sen o arada aç abi, biz bir üç bir yapalım şunu.
Ben
Aç abi.
Hazır mısın?
aç.
Aç.
Tamam. Evet hazırsanız üçüncüyü açıyorum.
Aç ya.
Ama bu da zor.
üç sıfır ne abi?
Bir. Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
Hazırız.
Kestane, şeker, kebap.
Bu ne ya?
Haydi güzelim şeker ezelim.
Şeker ezelim. Bu sene de bekar gezelim.
Kestane şeker kebap güzel giriyor. Vallahi bak Merve var ya inanılmaz ipucu veriyor sana.
Kestane, şeker, kebap.
Çok iyi giriyor.
Gerisi ne?
Kes.
Kestane.
Bursa'nın ufak tefek taşları Bursa'nın.
Çak.
Keman olmuş, o yarimi kaşları keman olmuş, o
O yarimin
O yarimin kaşarı.
yarimi kaşları. Üç bir oldu, alkışlar Oğuzhan Koç'a.
Bravo.
Üç bir oldu, hala.
Ben yarışma biterken anladım ne demek.
E, anladım bak ama bak bak.
Olsun olsun. Tamam tamam. Ama ben kilo verdim be.
Bensu da Bursalı bu arada.
Evet.
Evet. Keman olmuş yarimin
Faydalıyım.
İnegöl.
Evet, İnegöllü.
kaşları.
Evet.
Faydalıyım.
Bursa İnegöl'den, İne köftesiyle, mobilyasıyla meşhur İnegöl diyarından.
Keman olmuş yarimin kaşları.
Aynen. Kopup geldim.
Hemşeriyiz.
Hemşeriyiz tabii ki.
Şahane.
Tabii ki.
Hemşeriyiz tabii.
Ben de Gemlikliyim. Sen de İnegöllüsün.
Hepimiz Bursa'da doğduk.
Bursa'nın ilçelerinden aynen.
Aynen.
Sen kaç yaşında geldin İstanbul'a?
on sekiz. Üniversiteye geldim.
Biz, ben de öyle.
Aynı evet.
Bursa'dan göç ettik. Üç adam şovda buluştuk, görüyor musun?
Arkanızdan geldim. Evet.
Harika.
Evet.
Ne güzel.
Neden peki benim kaşlarım daha az sana göre? Yani madem...
Sen öyle san.
Ama senin de iddialı bu arada.
Sen de az değilsin.
Senin de
Benim iyi mi?
Sen az olduğunu
kaşın iyi bence.
İyi, benim kaşım iyi.
düşünüyorsun.
Ya benim her yerim çok iyi de kilo var vallahi bak çok da.
Niye taktın kaşlarını o?
Bilmiyorum, çok okumuş, çok çok söylüyorum da.
Ya kapat şunu hadi ya.
Evet, çok yorum okudum.
Güzel.
Ay yakışıyor diye diyorum valla.
Çok okumuş.
Evet, hazırsanız bir, üç bir oldu. Bir, iki, üç.
Güneşi.
Ateş, ateş.
Aman Adanalım, yavrum Adanalı. Evde duramıyorum sana da Adanalı. Severim sen oldun güzel delikanlı.
Abi Adana kebap var, güneşe ateş etme var.
<laughs>
Ya Adana oldu çok belli bunun yani. Aman, bu da aman.
Ama şu emoji Adana'ya olmuyor, şu emoji.
Abi şu
Ne bu ne aman.
Çok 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 şeker.
Bu ne bu evet.
ne? O aman, o Adanalı değil.
Ama bir bıyık mıyık beklerdik
Aman.
Aman mı?
yani.
O aman, bunlar aman. Bak aman Adanalı güneşe ateş ediyor.
Aa, aa.
Canım.
Aman canım Adana kebap.
Sana bir şey söyleyeyim. Benim kullandığım emojilerin hiçbiri yok burada.
<laughs> Atan kalp de yok.
Ben ondan bilemedim.
Evet, hazırsanız bir, iki, <laughs> çok saçma bu.
Hadi inşallah.
Ya Oğuz'a baksana şu an.
Bunu bilme ihtimaliniz yok.
O ne ya?
Çak bir selam canım baksana. Saygılar.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa.
Aksa yukarı.
Ordu, dereler yukarı aksa.
Hayır bir şey söyleyeyim. Şu emojiden e, ordu ordu
Askerler.
Hayır abi. Dere...
olduğunu anlaman inanılmaz.
Şuradan çözdüm. Önce bunlardan çözdüm.
Dere dedin.
Evet. Akarsu mu dedim, dere mi dedim. Yukarıya su, aksa yukarı, ordu. O.
Oğuzhan Koç'a büyük alkış.
Bravo.
Lütfen.
Bravo.
Lütfen ama.
dört iki.
Lütfen.
Evet, dört iki oldu.
O buzdolabını sana vermeyeceğiz.
<laughs>
Kaybedebiliriz.
<laughs> çok, çok canı sıkkın.
Kaybedebilirsiniz. Bir,
Hadi Merve.
Hadi.
Merve sana inanıyorum.
iki, üç.
Ee, samanlıkta zühtü.
O ne ya?
Ben sana yandım.
Samanlıktan kaldıramadım sam.
Madem samanlıkta zühtü değil.
Nasıl alkışlamak?
Ee,
Mısır.
Mısırı kuruttun mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Amba...
Bir şey söyleyeceğim.
Pardon da bir saniye.
Bensu Soral söyledi.
Öyle değil mi?
Kes sesini. Ayı gibi girdin.
Pardon, duymadım ki. Duymadım ya.
Kız yemin ederim var ya.
Bu.
Adam
Lütfen. Bensu Soral söyler mi?
Alkışlar mısınız? Mısırı kuruttun mi?
Ambarda.
Ambarda duruttun mi? Nenen çarık giyerdi. Bunları unuttun mi? Bunları unuttun mi?
Alkışlar.
Bu.
Kaç oldu? Dört iki mi?
Bravo.
Dört üç oldu, dört.
Dört üç. Dört üç çok iyi.
<laughs> Ya Merve hiçbir şey yapmıyor, sonra bana dönüyor diyor ki bir şey yapmamız lazım. Yapacağız beraber.
Şimdi sen de bir şey yapmıyorsun. Bensu söyleyince tekrar ediyorsun.
Yapacağız. Vallahi ben duymadım ben.
Sırf sesin gür diye kızı yeneceksin zannediyorsun.
Duymadım. E onun da kaşları gör, ben bir şey diyor muyum ya?
<laughs> Her bende de olur.
Sendeki kaşlar.
Evet. Bir, iki, üç.
Ben bu beraberliği yakaladım.
Bağırıyor muyum? Ha, lütfen.
kız.
Sen miydin sevgilimi çalan?
Vay!
Vay be. Çok geriden geldi.
Anladım ki tüm aşklar yalan.
Lütfen.
Ya sen buradan onu nasıl anlıyorsun?
Gerçekten bildin mi ben şu an?
Sen miydin sevgilimi çalan?
Sen miydin sevgilimi çalan? Anladım ki tüm aşklar yalan. Bilmiyordum onun senle olduğunu. Nasıl yaptım sana bunu? Bu kadarını biliyorum.
Alkışlar Oğuzhan Koç'a. Evet arkadaşlar, oyun en sevdiğim anına geldi.
Bravo.
Beraberlik, beraberlik.
Hayır.
Bilen, bilen kazanıyor.
kazanıyor.
Hazırız.
Benim bir önerim var.
<laughs> Evet.
Bizi böyle susuyoruz.
Bence de. Bence hiç bakmıyoruz bile, duruyoruz.
Evet.
Aa hayır.
Ya.
İbo ve Oğuzhan.
Evet, bence böyle bile.
Hayır tamam, çok takılırsanız yardım edeceğiz.
Yani ama bir şey, sen biraz sus, Merve tek kalıyor. E, İbo bulursan Merve ipucu verebilirsin.
Tamam.
Ben ona söyleyeyim. O kadar. Bence ben seslendirmeyeyim ya.
Ama sen de seslendiremezsin.
Bence de böyle bir zorlansın iyice.
Tamam. Tamam. Hadi hazır mıyız?
Biz burayı kontrol edelim.
Altı soru.
Kimse de kopya vermesin.
Arkadaşlar lütfen sessizlik. Dört dört. Ona göre Oğuzhan'ın saçları kazıtıyoruz. Evet bir.
Allah Allah.
<laughs> Durup dururken iddia koydu. Bir, iki, üç.
Kız.
Sendeki kaşlar bende de olaydı.
Kaşlar bendeki bilmem ne.
Abi susalım söylemeyelim deyip şarkıyı
Sendeki kaşlar.
Ama
söyledi ya.
Ben, ben söylüyordum zaten.
haksızlık. Ben de kaç dedim.
Ben söylüyordum.
Sendeki kaşlar
Bende de olaydı.
bende de olaydı.
Evet.
Sendeki gözler bende de olaydı.
Kazandık.
Alkışlar Merve Boluğur ve İbrahim
Yok.
Bir şey söyleyeyim.
Yok.
Bak.
Yapacak bir şey yok.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bilmem amaçlı söylemedim. Kaş muhabbeti olunca şaka yapmak için söyledim biliyor musun? Öyle bir şey olduğunu tahmin ettim çünkü söyledim.
Yok, sen gerçekten rekabet duygusu olan çirkin bir insan.
Sen gerçekten
Hayır ben... <laughs> Hayır değilim.
Sen, sen, sen...
Değilim bak içeride bana şey dediler çünkü inanılmaz zor bir şarkı. Son şarkıyı abi asla bilemeyeceksin.
Ama bu kadar mizah yapılacağını düşünmemişlerdi. Çünkü kaş kaş falan diye. Sen gerçekten bu oyunu kazanmak ve Merve Boluğur derin dondurucu alsın diye.
Evet. Burada bir ev hanımı var ya. Evli barklı kadın. Bir derin dondurucu olmaz mı yani?
Olmasın mı yani gerçekten?
Olmasın mı?
Alkışlar İbrahim Büyükak ve Merve Boluğur'a.
Ben yeter.
Sonra mı gönderiyorum?
çok çalıştık, çok çabaladık.
Çok çabaladık.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerilerden geldik.
Ne dedi biliyor musun? Ödülü ne zaman gönderiyorlar dedi ya. Öyle bir acacına gelmiş ya.
Gerçekten ya aç aç.
Fransız yani.
Ya tamam ne Merve, gerçekten derin dondurucu alırım sana.
Tamam.
Ya, ne?
Gerçekten alacağız. Söz.
Söz mü bak, canlı yayında söz verin.
Vallahi istiyor ya oğlum mu?
Öyle bir şey yok.
<laughs> Derin dondurucu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yapacak bir şey yok.
Bu kız o çocuğu zengin eder.
Sana bir şey söyleyeyim.
Ben sana söyleyeyim. Bu çocuk çok şanslı.
Bu tutumlulukla diyorsun.
Zengin, bu tutumlulukla zengin eder.
Evet, e, Oğuzhan'cığım kaybettin.
Evet.
Evet, güzel bir...
Ama aslında bence totalde Oğuzhan'ın takımları hep kazandı ya. Onun benden önde olması.
Yok beş de şimdi beraber olmuş.
Yok şu an bence ikinizin de kafasını sıfıra vurduralım.
Olur.
Benim kaşlarımı sıfıra vuralım yani. Ben öyle istiyorum.
<laughs> Ya çok güzel.
Daha gür çıksın istiyorum.
Oğlum bir tek kaşında zaten kıl var. Başka hiçbir yer yok. Bari orada kalsın.
Nasıl ya?
Oğlum sakal yok, bıyık yok, kaş var bir tek sende.
Evet ya, hiçbir şey yok.
Şimdi sende kaş da çıkmayabilirmiş biliyor musun? O kadar yüzünde bir şey yok.
Çok hafif çıktı ya. O da kaşta çok hafif.
Sen konuşurken böyle yapıyor.
Gerçekten öyle mi falan?
Kaşlarını yokladı oradalar mı diye.
Evet. Küçüklüğümde çeyrek altın yutmuştum. Daha sonrasında onu bozdurup parasını yemiştik. <laughs> Eser abi kadar dudağım var. Kim bu ya? Bakayım.
Var var dudak.
Altı yıldır alt komşumun Wi-Fi'sini kullanıyorum.
İnternetten film film indiriyor mu? Tabii ki diyor bir de ya.